Biz 2 Mayıs'tan itibaren burada çadırlarımızı kurmaya başladık. Burada etkinliklerimiz Temmuz sonuna kadar devam edecek. Dönem sonuna kadar buradayız. Çeşitli etkinlikler yapacağız. Kudüs bilincini kazanmak için çabalayacağız. Arkadaşlarımızla okuma halkaları da oluşturacağız inşallah. Bu yönde Gazze'de olan zulme karşı aslında burada zulme karşı olan duruşumuzu göstermeye amaçlıyoruz. Herkesin elinden gelen bir şey elbette ki vardır. Hiçbir şey yapamasak bile ne zulme karşı sesimizi yükselterek, sessiz kalmayarak bunu dile getirebiliriz. Duruşumuzla bunu gösterebiliriz. Biz zaten 3 yıldır Kudüs Öğrenci Topluluğu olarak Kudüs bilincini edinmek için çabalıyoruz. Kardeşlerimizle özel olarak da ilgileniyoruz bu yönde. İnşallah biz inanıyoruz ki hiç kimsenin bir şey yapamam, bir şey edemem sözü elbette ki boş bir şeydir. Burada en önemlisi okumak, bilmek, bilinçlenmek. Bu yönde öğrenciler olarak bizim de yapacağımız en büyük iş budur.
Ve buradaki amacımız aslında Gazze direnişini bizlerin de temsil etmesi. Çünkü orada büyük bir direniş var, büyük bir mücadele var. Bizler de kendimiz elimizden ne kadarı geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda öğrenciler olarak böyle faaliyetler gerçekleştirebiliyoruz. Allah izin verirse daha fazlasını gerçekleştireceğiz. Bu anlamda yapılan, üniversitenin de desteğiyle yapılan bir sürü çalışma var. Bizler de katkı sağlamaya çalışıyoruz kendimiz elimizden geldiği kadar. Bu anlamda öğretmenlerimizden, hocalarımızdan desteklerini esirgemedikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ve insanları bu anlamda daha şuurlu bir noktaya taşımak için destek bekliyoruz. Çünkü sadece bizim, onun, bunun değil, aslında bu insanlığın davası, Kudüs insanlığın davası, insanlıktan bahsediyoruz. Vicdanlarımıza seslenilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda aslında çalışmalar yürütüyoruz. Herkesin de desteğini bekliyoruz. Çok büyük bir mücadele, onları gerçekten takdir ediyorum ve ne yaparsak yapalım onların hakkını ödeyemeyiz. Bizlerin burada düşen aslında onların direnişini sürekli dile getiriyoruz ama kendi vazifelerimizi anlamamız gerekiyor. Yeni bir nesil yetişiyor, yeni bir nesil yetişecek inşallah. Yetişecek olan nesil de bizlerin elimizde. Bu anlamda öğretmenlerimiz, annelerimiz, babalarımız, belki de bizler kardeşlerimizi yetiştireceğiz. Ebu Ubeyde şuuruyla yetiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bahsettiğimiz bir nesil, koca bir nesil ki nesil her şeydir. Bu anlamda ülkemizin de çok fazla yetersiz kaldığını boykot sürecinde görüyoruz. Çünkü boykot bize aslında ekonomik anlamda, sosyal anlamda ne kadar yetersiz olduğumuzu gösterdi. Müslümanların bu noktada bağımsızlığını kazanabilmesi gerekiyor ve bunun da En önemli etken anne, baba ve yetiştirilmiş çocuklar. Bu şuurla yetiştirip her alanda en güzel şekilde İslam'ı temsil etmemiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Öncelikle bizim kendimizi yetiştirmemiz gerekir. İbn Haldun'un da dediği gibi siz evladınıza neyi verebilirsiniz? Siz evladınıza kendinizi yetiştirdiğiniz kadarını verebilirsiniz. Biz bugün burada öğrenciysek gerçekten yapabildiklerimizi zorlamak için ya da kendimizi bir yerlere getirebilmek için her anlamda, her anlamda üretimci olmak için. İleride çünkü bizim evladımız bize bakarak ilerleyecek. Dolayısıyla ben bu nesle sadece kendini yetiştirmelerini ve gerçekten evliliğe önem vermeleri gerektiğini ve hiçbir şeyi öyle, hani biz öylesine yaşamak için gelmedik bu dünya yüzeyine. Dolayısıyla evlilik öylesine sünnet kılınmadı. Dolayısıyla evliliğe verilmesi gereken önemin verilmesi, kendini yetiştirmek gerekiyor. Onun haricinde büyüklerimizi tanımamız gerekiyor. Bu Batı'nın dikte ettiği kişileri değil, bizzat İslam'ın içinden gelen, bizzat tarihin içerisinde devrim yaratmış insanların nelere dikkat ettiğini bile bile onlara dikkat ederek ilerlemek çok daha mühim diye düşünüyorum.
Bu bir iman meselesi her şeyden önce, İslam meselesi. Buna Filistin meselesi olarak hiçbir zaman bakmadık. Kassam'ın vermiş olduğu bir güç, onların cihat, onların imanıyla tekrardan yine umutlandık. Ben Türkiye'den, bizim Türkiye gençlerinden umutluyum. Kur'an'a bağlanmalıyız, Kur'an okumalıyız. Çünkü bu yönde eksikliğimiz cihadın ne olduğunu bilmiyoruz. Gerçekten beş vakti hakkıyla kıldığımızda, ihlaslı kıldığımızda ben bu gençliğin dirileceğine eminim. Yani eksiğimiz evet Kur'an okumak, Kur'an'ı anlamak. Zaten buradan başlangıçta o herkes onu fark edecek. Kur'an'daki o namaz detayını fark edecek. Bu şekilde namaza sarılacak. İnşallah umutluyuz biz İslam gençlerinden.
Biz burada Filistin'e destek amaçlı toplandık. Dikkat çekelim. Hani artık bir uyanış olsun. Müslümanlar uyansın. İşgalci İsrail'e ABD destek veriyor ama aynı zamanda ABD vatandaşları da bunun farkında ve onlar da Filistin'e, Gazze'deki insanlara destek veriyorlar. Yani onlar da artık uyandılar ve doğrunun, Müslümanların yanındalar. Farkındaysanız bir sürü dünyadaki vatandaşlar, Hristiyanlar, şu an akın akın Müslümanlara, İslam'a geliyorlar. ABD'deki üniversitedeki öğrenciler en son bir tanesinde işte dediler ki biz artık derslere girmeyeceğiz ta ki siz işgalci İsrail'i desteklemeyi kesene kadar. Kendi geleceklerini hiçe sayıp diplomalarını sahneye çıktılar, yırttılar. Artık yavaş yavaş gayrimüslimler Filistin'i destekliyor ve bu destek yavaş yavaş büyüyor. Kamplar kurmuşlar, çadırlar kurmuşlar, sokaktalar, akın akın sokaktalar, Filistin'i destekliyorlar. Biz birkaç gün çıktık, konuştuk, bu yetmez. Böyle bir şey olmaz. Filistin, Gazze özgür olana kadar bizim konuşmamız gerekiyor. Bizim sokaklara dökülmemiz gerekiyor. Yani korkmamamız gerekiyor ya. Bu ülkeyi kalkındıran, bu ülkenin geleceği bizleriz. Biz gençleriz bu ülkenin geleceği. Bizim susmamamız lazım.